Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Android telefonunuzda bulunan resim, fotoğraf veya videolarınızı nasıl bilgisayarınıza aktaracağınızı anlatacağım. Tabi bununla birlikte WhatsApp'ta bulunan resim ve videolarınızı hızlı bir şekilde aynı yöntemle telefondan bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Yine tam tersine bilgisayarınızda bulunan fotoğraf ve videoları gösterdiğim yöntemle telefonunuza aktarabilmeniz mümkün. Bunun için ihtiyacımız olan şey ise arkadaşlar sadece U S B kablosu, yani telefonumuzu şarj etmek için kullanmış olduğumuz U S B kablosunu kullanarak telefonunuzda bulunan resimleri, fotoğrafları, videoları bilgisayarınıza aktarabilmeniz mümkün. İlk olarak yapmanız gereken arkadaşlar bunun bir ucunu bilgisayarınıza takmak. Bu bilgisayarınız masaüstü olabilir veya laptop olabilir, çok fark etmiyor. Bunun bir ucunu arkadaşlar bilgisayarımıza takıyoruz. Diğer ucunu arkadaşlar aynı şekilde telefonumuza bağlıyoruz. Telefonumuza bağladıktan sonra yapmanız gereken hemen arkadaşlar şu şekilde sol üst kısımdan aşağı doğru kaydırıyoruz. Bakın sol üst kısımdan aşağı doğru kaydırıyoruz ve burada U S B kavramı geçen kısma tıklıyoruz. Yani U S B yazısı neredeyse oraya dokunuyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencere geldiğinde dosya aktarımı Android Auto kısmını seçiyoruz. Bunu yaptıktan sonra telefonumuz bilgisayara bağlanmış oluyor arkadaşlar. Telefonumuz bilgisayara bağlandıktan sonra yapmanız gereken rastgele herhangi bir klasörü açmak. Herhangi bir klasörü açtıktan sonra sol taraftan bu bilgisayar veya bilgisayar yazan yeri tıklıyoruz. Bakın benim telefonumun modeli Redmi Note on iki Pro. Sizin telefonunuzun modeli neyse burada görünecektir. Telefonunuzu tıkladıktan sonra karşınıza şu şekilde dahili olarak paylaşılan depolama alanı gelecek. Tekrar tıkladığımızda arkadaşlar telefonun içindeki tüm veriler burada listelenmiş olacak. Şimdi bakın arkadaşlar D C I M klasörünün içinde daha önce çekmiş olduğumuz videolar, fotoğraflar, ekran kayıtları, ekran fotoğrafları burada yer alıyor. Yani kısaca arkadaşlar çekmiş olduğunuz tüm resimler vesaire bu D C I M klasörünün içinde. Eğer tamamını yedekleyecekseniz üzerini sağ tıklayın D C I M klasörünün, kopyala diyelim. Masa üstüne gelip sağ tıklayıp arkadaşlar yapıştır dediğinizde şu şekilde yapıştır dediğinizde bu arkadaşlar D C I M klasör içindeki fotoğraflar, videolar vesaire tamamı masa üstünüze yani bilgisayarınıza kopyalanmış olacak. Tabi bu kapasitesine göre, yani bu telefonunuzdaki fotoğrafların, videoların kapasitesine göre uzun sürebileceğini belirtelim. İkinci önemli husus arkadaşlar WhatsApp fotoğraflarınız veya WhatsApp'tan indirmiş olduğunuz dokümanlar falan ne olacak? Onlar ayrı bir klasörde arkadaşlar. Nerede? Android klasörünün içinde yer alıyor. Bakın Android klasörünün içine giriyoruz. Ardından medya klasörünün içine giriyoruz ve buradan com nokta whatsapp klasörünün içine giriyoruz. Bakın burada bir WhatsApp klasörünü görüyorsunuz. Yani WhatsApp'tan indirmiş olduğunuz, göndermiş olduğunuz veya farklı arkadaşlar fotoğraflar, videolar vesaire tamamı burada depolanıyor. WhatsApp klasörünün içine girdikten sonra medya klasörünü göreceksiniz. Medya klasörüne girdikten sonra arkadaşlar bakın Statues klasörü var. Daha önce baktığınız fotoğraflar, profiller burada gözükecek. WhatsApp Images kısmında arkadaşlar bakın Göndermiş olduğunuz veya almış olduğunuz resimler burada görünecek. Yani WhatsApp Images göndermiş ve almış olduğunuz fotoğraflar burada yer alıyor. İndirmiş olduğunuz, göndermiş olduğunuz P D F dosyaları WhatsApp Documents kısmında yer alacak. Bakın send gönderilenler, private özel gelenler arkadaşlar bu şekilde. Bunların tamamı burada yer alıyor. Yine videolarınız videolar içinde yer almış olacak. Yani göndermiş olduğunuz, almış olduğunuz profil fotoğrafları, bakmış olduğunuz profil fotoğrafları burada yer alacak. WhatsApp üzerinden bakmış olduğunuz. Status kısmında dediğim gibi arkadaşlar durumlarına baktığınız kısımlar. Yani kimin durumuna baktıysanız onlar burada yer alacak. Bunların tamamını bilgisayarınıza yedeklemek için WhatsApp klasörüne girdikten sonra medya klasörünün üzerine sağ tıklayın, kopyala diyelim ve bunu arkadaşlar masa üstüne gelip yapıştır diyelim. Ben Windows on bir kullandığım için ben de yapıştır şu şekilde arkadaşlar logolu şekilde geliyor. Eğer siz Windows on kullanıyorsanız size şu şekilde gelecek. Yapıştır dediğinizde masa üstünüze yedeklenmiş olacak. Basit bir şekilde telefonunuzda bulunan fotoğrafları, videoları, dokümanları bu şekilde bilgisayarınıza atabilirsiniz. Yine tam tersine masa üstünüzde arkadaşlar herhangi bir fotoğraf, video varsa bunları aynı şekilde telefonunuza aktarabilirsiniz. Örneğin fotoğraf videolarınızı e, bilgisayarınızdan telefona mı aktarmak istiyorsunuz? Aynı bağlantıyı yaptıktan sonra arkadaşlar burada telefonunuzun içine giriyorsunuz. D C I M klasörüne girdikten sonra kamera klasörünün içine girin ve buraya arkadaşlar yapıştırın. Yani kopyaladıktan sonra buraya yapıştırdığınız zaman bu fotoğraflarınız, videolarınız telefona taşınmış olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.